Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, ben Ceyhan. Ee, fark ettiyseniz artık yine ve son kez Miscreated'da sizlerle beraberim. Ee, büyük ihtimalle son olur. Ee, şimdi diyeceksiniz ne alakaya maydanoz? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, süper bir base yaptım. Yani daha önceden size gösterdiğim base'i e, bitirmiş halini paylaşacağımı söylemiştim. E, bitirdim. Şu an ona doğru gidiyoruz. Ee, bakın şu karşıda <laughs> gördüğünüz. Evet. Base'ime geldik. Bayağı şöyle ışıklandırmasıyla, yazılarıyla, çitiyle, e, her şeyiyle süper olarak e, yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, hemen inerek e, size içini de gezdireceğim. E, şu şekilde yere açılan kapılar yaptım. E, iki katmandan oluşuyor. Önce bir çit var arkadaşlar. E, kapıyı kilitleyelim. E, bir çit var. Bu çit rahatlıkla aşılabilir. Zaten süs olsun diye yaptım. Ondan sonra aşılmasının e, zor olan kısma geliyoruz. Burası da ilk katman. Hadi burayı da geçtiler diyelim. E, bu arada süsten de ödün vermedim işte. Şu an oynadığımın oyunun haritası arkadaşlar. E, bu ışıkları yakmamışım. Hemen e, yakayım. Çakmam kalmadı. <laughs> Neyse. Şu şekilde camları vesairesi resmim e, şöyle etrafında bir e, baraj yaptım arkadaşlar. Hepsinde de birer tane kule var gördüğünüz gibi. Şimdi açılan kapımızı şöyle bir açalım. Yukarıdan aşağı iniyor bu. Bundan sonra arkadaşlar base'ime girmiş oluyoruz. Kapağımızı tekrar kapatalım. Kilitleyelim. Evet, içeri geldik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi masasıyla, <laughs> koltuklarıyla rahat rahat e, bir giriş karşılıyor. E, ondan sonra arkadaşlar şöyle katları da göstereceğim. Şu şekilde e, bir üst katta arkadaşlar şöyle kendime bir çalışma odası yaptım. E, şu şekilde yani bildiğiniz e, tamamen şöyle bir yapayım dediğim için yaptım. İkinci katta bu var arkadaşlar. Koltuk ve e, çalışma odası gibi bir şey yaptım. E, son olarak da kendime tabii ki e, en önemli şey olan şu depodan yaptım arkadaşlar. Burada yine küçük bir masa falan. En önemli yer arkadaşlar. İki tane e, büyük kasa var burada. E, şu şekilde kasalarımızı açıyoruz. Kasaların içinde yine kasalar var. Hani birinin girmesi imkansız arkadaşlar. Geldiğiniz zaman işte içinde e, oyunda en zor bulunan itemler. E, burada da işte e, base yapmakta kullandığım malzemeler. E, burada da e, silahları vesaire koydum arkadaşlar. Burada da küçük ıvır zıvır kasası var. Ona hiç girmeyelim.
E, son olarak bu katta bir şey var mı? Yok. Gelelim bir üst katımıza. E, bir üst katta şuraya bakmayın. E, ölürsem doğduğum yer olarak orayı ayırdım. E, o yüzden oraya bir geçiş yok. E, buradan üçüncü katımıza çıkalım. Burada ne var derseniz şu şekilde bir gözetleme kulesi yaptım. E, ve de tabii ki Türk bayraklı mı arkadaşlar? E, bir ışığımızı açalım. Zaten açıkmış. E, evet. bir, iki, üç, dört tane e, Türk bayrağı koydum e, kulenin, ya kalemin tepesine. Bu şekilde de e, bir şey oldu. E, şu karşıya <laughs> bakmayın. Artan malzemelerle küçük bir garaj gibi bir şey yaptım. İçinde bir tane araba var. E, işte kulelerdeki ışıklar vesaire gözüküyor arkadaşlar. Yani bayağı güzel uğraşarak bir şey yaptım. Ki bence oldukça <laughs> güzel oldu. Özellikle şurasını çok beğeniyorum. E, gece işte daha güzel olduğu için özellikle size gece göstermek istedim arkadaşlar. Şuradan inelim. Biliyorsunuz oyunda gece ve gündüz e, değişiyor sürekli olarak. Evet. Base'im bu şekilde. İçerisi bu şekilde. E, en çok sevdiğim ne derseniz bu kat olayını e, çok sevdim. Hani kapıdan giren birinin oldukça şaşıracağı bir base olduğunu düşünüyorum. E, şu açılır kapı olayı gerçekten süper. E, bakın açıldığında da şu şekilde e, hafiften bir köprü şeklinde oluyor. E, bunlarla etrafını e, köşelerden çevreleyecektim ama bu e, zor yapılıyor biraz. O yüzden uğraşmadım. Hop. <laughs> Dışarı attı. Neyse, şu şekilde arkadaşlar genel olarak güzel olduğunu düşünüyorum. E, oyunu bilmeyenler için haritanın da çok büyük olduğunu e, söyleyeyim tekrardan. Etrafında da çok fazla e, boş alanlar vesaire, istediğiniz kadar e, kendinize base yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar dediğim, istediğiniz yere bir tane yapma hakkınız var. E, her karakter için. E, böyle güzel arabalar vesaire eklendikçe ekleniyor ki modlu server olduğu için bu var arkadaşlar. Normalde böyle şeyler yok. Şöyle bir şey e, yapmış oldum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ya da yapmak isteyenlere ne bileyim bir fikir vermişimdir belki. Yani yaptım, sizinle paylaştım. <laughs> Miscreated'ın daha fazla videosu gelir mi bilmiyorum ama çok yenilik geliyor. Artık e, pek geleceğini düşünmüyorum. E, şu an karakteri de gördüğünüz gibi artık son seviye. Yani bundan daha üstün e, bir karakter de yapılamaz diye düşünüyorum. E, yani şu an oyunda U F O düşen eventlardan topladım yani <laughs> öyle söyleyeyim bu e, seti falan. E, özellik olarak zaten şöyle aşağı kadar her şeyi full. Ya, öldürülemez değilsiniz tabii. Gene de hani biri denk getirdiği zaman öldürüyor, öldürüyor rahatlıkla. E, zaten oyunun da olayı bu. E, böyle biraz daha zor ölüyorsunuz. E, oyundaki en iyi iki silah bence bunlar ki bunları da buldum. E, hele şu beş yüz damage'ı var şu sniper'ın arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Çok namussuz bir arkadaş. Bir de şu var arkadaşlar. Bu da süper bir şey. E, buna dürbün takılmıyor sadece, tek dezavantajı ama Tam bir <laughs> canavar yani, öyle söyleyeyim. Şimdi kapıları kapatalım ve benden de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.